Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat 7.30 ve sizler için yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Bu video çok faydalı olacak. Neden derseniz ikinci elde hani M Edition paket ve M paket arasında kalan insanlar. Sıfır alırken de M Edition ve M paket arasındaki farklılıklar neler? İşte bunları 320'nin üzerinde sizlere göstermek istiyorum. Bu otomobilimiz 320 M Edition. Çok detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere ayrıntılarını, detayları neler neler olduğunu. Çünkü bizlere showroom'da da, DM'lerden de, işte yorumlardan da gelenler oluyor. Erdal Bey, böyle bir araç var. Ben bu aracı almak istiyorum ama hani bütçem buna yeterli. Bu ikinci el ama M Edition mı yoksa M paket mi bilemiyorum. M Edition yazıyorlar ama aradaki farklılıklar neler? İşte detay tam da burada. Sizlere gerçek M Edition 320 otomobili şu anda tüm detaylarıyla göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu emeklerimin karşılığı olarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tek ricam bu sizlerden. Videoyu beğeniyorsunuz, izliyorsunuz ama abone değilsiniz. Lütfen destek olun. Sevgiler, saygılar. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şu güzel otomobilimizi sizlere detaylı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Bu arada rengi Brooklyn Gri.
Jag minns ju den tid du gav mig life billar yo. Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunnat ge förut. Det finns ju ingen annan där som kan stå här by my side, oh why. Sättet du rör på det får mig att dö för dig, baby. För de här yardis yardis, de vill ju bara dra ner oss. Men du är fett ovanlig. På det jag lägger all min tid och jag vill ha dig, ha dig. Du får mig känna safety. Jag kan nog leda baby och jag kommer aldrig ändra.
Önce otomobilin ön tasarımından başlayalım. Bakın arkadaşlar, bu böbreklerimiz şu anda kapalı. Görmüş olduğunuz gibi bu belli bir hızdan sonra açılır ve otomatik bir şekilde yine kendisini kapatır. Motor ısındıkça, buna ihtiyaç duydukça kendisini açar. Şu böbrekler, şu aradaki hava menfezleri açılır. Şimdi bunun normal M Sport'tan tek farkı önden baktığımızda şu Shadow paketi. M Sport alıp da Shadow paketini ekleyebilirler. Çünkü bu bir opsiyon ama ben videonun devamlarında da olmazsa olmazları yine sizlere söyleyeceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü her detayı ayrı ayrı M Edition'ı sizlere yansıtıyor. Bu Shadow böbrekleri önde gördüyseniz bilin ki bu araçta Shadow kaplamalar var ya da bu bir M Edition. Bu arada M Edition paketi 320'nin alıp alabileceğiniz en dolu versiyonudur, bilginiz olsun. Hofmeister King sembolleri var şurada tamponun altında. Onlar da piyano siyahıyla birlikte gelir. Şurada hava menfezleri var bakın. Onlar hepsi birer aerodinamik yapı için destek.
Diskleri soğutur. Bakın buradan tekerleri ben görebiliyorum direkt. Bilmiyorum siz nasıl görebiliyor musunuz? Yakından da göstereyim. Direkt tekerleri görüyorsunuz. Diskleri soğutuyor. Farlarımız LED far olarak gelir. Adaptif LED. Bunlar lazer değildir. Ama şunlar böyle mavi detaylar, farlar yandıkça yanar. Hatta uyandıralım aracımızı. Şimdi otomobilimizi uyandırdım. Bakın şu alttaki detayları görüyor musunuz? Böyle mavi bir tonda yanmakta. Ama bu lazer far değil. Onlar sadece ambiyans, bilginiz olsun. Bu araçta lazer far yok. Kaldırıldı artık. 50. yıl logosunu çok soruyorlar. Artık gelmiyor çünkü 51. yıla girdik. Artık normal klasik BMW logosuyla gelir. Ben 320'yi oldum olası çok beğenmişimdir. Zaten BMW'nin satış olarak lokomotifidir. Yani şöyle söyleyeyim, amiral gemisidir. Şimdi derler ki Erdal Bey, BMW'nin amiral gemisi 7 serisi. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Satış anlamında, popülerlik anlamında çok tutulan bir araçtır. Hızlı bir şekilde satılır. Kullandıkça da çok keyif verir. Şehir içi için, şehir dışı için tercih edilen çok ideal bir ebatı vardır. 320'nin önde komple ön park sensörleri bulunur. Standarttır bu. M paketi alsanız da almasanız da bu standarttır. M pakette bu shadow böbreklerimizin yerini krom detaylar alır. Tabii ki bunlar plastik ama krom, mat krom kaplı detaylar alır. Hemen geçelim jantlarımıza. Brooklyn Gri rengi çok tutuyor bu arada. Sizler bu aracın rengini nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bu otomobilimizin rengi Brooklyn Gri. Ben beyazını daha çok sevdim. Özellikle siyah jantlar ve mavi kaliperlerle mükemmel duruyor. Evet, geldik jantlarımıza. Burada 19 inç jantlarımız vardır. Şimdi biri siyah jant, diğeri de yine 19 inç olup da gelen krom kaplı bir jant. Yani elmas kesim piyano siyahla birlikte gelen mat kaplı jantlar. Birazdan yanlara koyuyorum, oradan da bakabilirsiniz. Bu jantı gördüğünüzde opsiyon olabilir. M disk, M kaliperle bir şekilde almış olabilir. Unutmayın bakın, hepsi birer detay. Bu jantı, bu diski gördüğünüzde o araçta M Edition olabilir. Ama daha detayları var bakın. İçine gireceğiz birazdan aracın. Koltuklarını göstereceğim, trimlerini göstereceğim. Bunların hepsinin bütün halde bu otomobilde olması lazım. Yani birinden biri eksikse bu araç M Edition paket değildir. Altını çizerek söylüyorum. Birinden biri eksik olmaması lazım. 19 inç jantlar. Jant lastik ebatlarımız 225 40 19 olarak geliyor. 93Y. Pirelli lastikler kullanılmış, performans serisi ve daha büyük M disk ve M kaliperlerle birlikte geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir büyük diskler.
Kaliperler de kendisini gösteriyor gerçekten. Bu M mavi kaliper olarak gelebilir, kırmızı kaliper de olabilir. Opsiyondur bu, sıkıntı yok. İkisi de ücretsiz olarak gelir M Edition'da. Standarttır zaten. Kırmızı da olursa bilin ki o da M Edition olabilir. Çamurluğumuzun üzerinde yine M logomuz mevcut. Ayna kapaklarımız gövde rengi, Brooklyn gri geliyor. LED sinyallerimiz ve ayna kapaklarının altında da piyano siyah detaylar var. Kör nokta uyarı sistemimiz bu otomobilimize yine standart gelmekte. Kapı kollarımız yine gövde rengi. Anahtarsız giriş bu otomobilimizde mevcut. Sürüş asistanı Professional bu otomobilimizde mevcut. İçinden de girince bahsedeceğim. Arkalara geldiğimizde lastik ebatları burada değişir. 255, 35, 19 olarak gelir. Daha enlidir bu lastikler. Çünkü bu araç arkadan itişli. O yüzden arkası daha destekli olması lazım. Yine M disk ve M kaliperlerle birlikte gelir. Bagajın üzerinde spoiler standarttır. Bilginiz olsun. 320 M Sport da alsanız bu spoiler standart olarak gelir. Bu anlattıklarım hepsi birer detay arkadaşlar. Videoyu geriye sarıp sarıp dinleyin. Çünkü hepsi çok önemli. Yani sizi ikinci elde kandırmalarına, aldatmalarına müsaade etmeyin. Aracın arkasına geldiğimizde burada siyah shadow, yine egzoz uçlarımız var. Aynı zamanda difüzörler de piyano siyahıyla birlikte gelir. Geri görüş kameramız var. Standarttır bu. Normal M Sport'ta da gelir. Ama bu egzoz uçlarının siyah oluşu sadece M Edition'da gelir. Ya da M Sport'a M Sport Pro paketi alan araçla birlikte gelebilir. O yüzden bu detaylar önemli. Şöyle bagajımızı açalım. Geniş bir bagaj hacmine sahip. Şöyle gösteriyorum sizlere. Burada lastiğin detaylarını gösteren bir broşür var. Pirelli 225 40 19. Mesela lastik yakıtta B sınıfıymış. Yağmurda da B sınıfı. Gayet güzel bir detay. Bu benim müşterimin aracı. Kendisi eczacı. Buradan da kendisine selam olsun. Aracını çekeceğini söylemiştim zaten, bilgisi de var. Sağ olsun. Erdal dedi tabii ki çek. Hiçbir zaman beni kırmadı. Kendisine buradan kucak dolusu selamlar. Bagajımızı şuradan kapatabiliriz. Zaten bagaj hacmini söylemiyorum. Daha önceki videolarımda anlatmıştım detaylı bir şekilde. Yine de bilginiz olsun. Aracımızda 400 üzeri bir bagaj hacmi var. Arkalarda yine gövde renginde birlikte gelen park sensörleri var. Bakın hiç belli değil park sensörü olduğu, böyle gayet gövdeye sabit bir şekilde geliyor. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Gece çok güzel yanıyor. Şu bakın yerdeki desenleri görüyor musunuz? Arka tekere doğru incelmekte. Gece gerçekten çok güzel bir görüş sağlıyor. Kanat şeklinde. Nasıl buldunuz Brooklyn Gri rengini ve M Edition'la birlikte? Lütfen bu kombinasyonu beğendiyseniz yorumlar bölümüne yazın. Sizin favoriniz hangisi olurdu? Beyaz mı, kırmızı mı, mavi mi? Bu araçla nasıl bir kombin yapardınız? Onu da belirtirseniz sevinirim. Farlarımız zaten LED stoplar. Şöyle yakalım, uyandıralım.
Evet. Bakın led stoplar ne kadar güzel duruyor değil mi? İnceltilmiş led stoplar. 2020 modellerine göre biraz daha inceltildi bu led stoplar. Otomobilimizde cam çerçeveleri komple piyano siyahıyla birlikte geliyor. Arka camlar kendinden karartmalı. Bu zaten standarttır. Sunroof özelliğimiz de mevcut. Bu sunroof bayağı bir geniş olduğu için de cam tavan olarak geçer konfigürasyonda. Şimdi aracın motor kaputunu açalım. Bir de motoru göstereyim sizlere. İki defa çekmeniz gerekir. Evet, motor kaputunu açtık. Bu otomobilimizde sıralı 4 silindirli bir Twin Power Turbo motor var. Şimdi burada Twin Power Turbo dediğimiz olay iki tane ayrı turbo yok. Tek turboda iki kanal var, bilginiz olsun. Otomobilin içine geçtiğimizde şöyle yumuşak malzemeyle gelen kapı içlerini görüyorsunuz. Burada da yine deri kaplı malzemelerimiz var. Camları açtığınız krom tuşlar. Burada kapı kilidi, 2 adet hafızamız burada mevcut. Bardaklık girişi ve arkadaki bagajı açabileceğiniz tuş burada Harman Kardonlarla birlikte gelir. Harman Kardonlar standarttır. Kapı içlerinde şöyle yakından alalım biraz. M logolu bir kapı çıtası gelir. Ne kadar güzel değil mi? Krom. Boyanın da çizilmesini engeller. Çünkü genelde ayağımızla en çok bastığımız noktalar şuraları olur. Şöyle basarak geçeriz. İşte o boyanın oradan çıkmaması için de o çok önemli bir detay. Evet, koltuklar. İşte arkadaşlar bakın. Şu koltuklar görüyor musunuz? M detaylı koltuklar. Bunlar M tasarım koltuk olarak gelir. Sadece ve sadece M Edition'a özeldir. Bunu M Sport'ta bulamazsınız. M Sport'a opsiyon olarak alınabilir mi? Alınabilir ama genelde onu aldığınızda birçok özelliği de birlikte alıyorsunuz. İşte bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunlar M Sport ve M Edition arasındaki farklılıklar. Yani bir aracı M Sport alıp M Edition gibi çevirebilirsiniz birçok özelliğiyle ama illa birisinden birisi eksik kalabilir. Zaten birçok şey eklediğinizde artık aracı M Edition olarak yapmış oluyorsunuz. Konfigürasyon sizleri otomatik olarak M Edition'a çevirir. Bu arada bu koltuklarımız çok fonksiyonludur. Onu da göstereyim. Burada sırt genişliğinizi ayarlayabilirsiniz. Bel oyuntunuzu ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda elektrikli zaten. Sol ayağınız boşta kaldığında da şuraya koyuyorsunuz. Altta yine M logosu var. Ne kadar güzel duruyor değil mi? Sol ayak şurada sabit, rahat rahat yolculuk edebilirsiniz. Otomobilin içi standart M Sport'la aynı. Herhangi bir farkı yok. Yani şu ekranlar, şu direksiyon birebir M Sport'ta da gelir. Ama bir farklılık var, işte şurası. Bu otomobilimizde sürüş asistanı Professional var. Bunu M Sport'ta opsiyon olarak alabilir misiniz? Tabii ki alırsınız ama bu otomobilde yani M Edition'da standart gelir. Sürüş asistanı Professional. Şu direksiyon olması lazım, bakın şu. Bu direksiyonu gördüğünüzde bilin ki aracın direksiyonu siz ellemeseniz de 30 saniye boyunca kendi kendine kontrol eder, yardımcı pilot gibidir.
Head-up display'imiz, Harman Kardon'umuz, olmazsa olmazımız, bunlar standart. Zaten bu ekranları anlatmıyorum. iX'te de gelen ekranların birebir aynısı. Bir sürü ses ayarlama özelliği, bir sürü detay, çok farklılıklar var ekranda. Sadece şöyle üstten geçeyim. iDrive'da kontrol edeceğim şimdi. Şuradaki BMW 8 işletim sisteminin menüsünü tıklıyorum. Biraz yakın alayım. Görmüş olduğunuz gibi tüm uygulamalar diyor. Şuradan tüm uygulamalara girdik zaten. Sürücü profili, mobil cihazlar, kişisel asistanınız, Apple CarPlay, radyo, sistem ayarları. Eğer bu otomobili nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız ya da tanıtım yapıldı sizlere ama unuttunuz, olabilir, insanlık hali. Burada kullanım kılavuzu var. İçine geldiğinizde bir sürü menü, konular, kısa kılavuz, resim arama, hani o resimin ne işe yaradığını gösteriyor mesela o sembolün. Şöyle geldiniz. Diyelim ki çekiş halkası dişi. Burada resmi gösteriyor bakın sizlere nasıl bir şey olduğunu, nerede olduğunu gösteriyor. Hem önde hem de arkada. Geri geldim. Örnek veriyorum. Ön aydınlatmalar. Genel diyelim. Genele bastığımızda farlar, işte ampuller ve aydınlatmanın sürüş emniyetlerine önemli katkılarında bulunur. Tüm farlar ve işte lambalar en az LED teknolojisiyle tasarlanmıştır gibi gibi şeylerden bahseder. Buradan da far mercekleri dediğimizde far mercekleriyle ilgili detayları aktarır sizlere. Yani nasıl kullanacağınızla ilgili her şey burada. Motor bölümü, tekerlekler, lastikler, silecekler, açma, kapama, bagaj, yani bir sürü özelliğin sembolü ve şekli burada mevcuttur. İpuçları, kullanım ipuçları, yani orada da tüyolar veriyor sizlere. Bilginiz olsun. Yani kullanma kılavuzu bu şekilde, artık kendiniz aracı aldığınızda detaylı bir şekilde bakarsınız. Buradan izleyenleri çok sıkmak istemiyorum. İletiler, araç durumu, araç durumunda aracınızın kaç kilometrede servise gireceği, motor yağ seviyesi nasıl, çek, kontrol, yani aracınızın kontrolünü yapıyorsunuz burada. Aracınızın lastik basınç kontrolünü yapıyorsunuz. Birçok özellik burada mevcut. Dış aydınlatma, ekranlar, iklimlendirme konforu. Mesela bu otomobilimizde neler var? İki koltukta da ısıtma mevcut. Çift bölmeli klima var. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Kapılar ve camlar sürüş ayarlarını da buradan yapıyorsunuz. Sürücü desteklerini aktif edip deaktif de edebilirsiniz. Şimdi ekranlarımızı bir kenara bırakalım. Gelelim en önemli özelliklerden bir tanesi olan işte şu karbon trim. Bakın gördüğünüz gibi bu karbon trim, şu dashboardla birlikte gelen karbon trim sadece M Edition'da vardır. M Sport'ta bunu opsiyon olarak alabilirsiniz. Ne zaman gelir otomobil orası ayrı. Ama siz bu karbon trimi de istiyorsanız bu araç mecbur M Edition olmak zorunda. Zaten karbon trimi aldınız, M Sport Pro paketini aldınız, araç zaten M Edition oldu. O yüzden direkt M Edition paketini seçmenizde fayda var. Yani ben sizlere şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer bir 320 almak istiyorsanız iki ayrı paket var karşınızda. M Sport ve M Edition paket.
Standart bir 320 alıp sadece jant istiyorsanız okey. O zaman M Sport'u seçin. Ama standart bir 320 istemiyorsanız, dolu dolu bir 320 olsun, o da olsun, bu da olsun, M Sport'a şunu da kat, bunu da kat, ekleyin Erdal dediğiniz noktada işte ben sizlere direkt M Edition paketi almanızı tavsiye ediyorum. Sadece M Edition'ı seçin. Çünkü M Edition'ı seçtiğinizde sürüş asistanı Professional'dan tutun da M Sport Pro paketine kadar, bu karbon trimlerden tutun da yani tüm özelliklerin en dolu olduğu versiyonu almış oluyorsunuz. O yüzden sizlere ricam, iki paket varsa karşınızda dolu, yani dolu dediğimiz şey anlattığım şeyler işte, hani bu dolulukla alakası yok. O araçta bunlar olmadı diye boş bir araç değil. Yani her özelliğin ekstra ekstra daha büyük, daha farklı olmasını istiyorsanız M Edition'ı seçmenizde fayda var. Antrasit tavan kaplarımız da var. Yani gördüğünüz gibi şuralar komple antrasit olarak gelmekte. Sunroof'umuzu da buradan açıp kapatabilirsiniz. Gayet büyük bir sunroof var. Şuradan kol dayanağını açalım, neler var altında. Bir adet USB Type-C var ve eşyalarınızı koyabileceğiniz gayet güzel bir eşya koyma gözü var. Şurayı açtığımızda 2 adet bardaklık, buradan kablosuz şarj özelliği, 12 voltluk güç çıkışı ve bir adet USB portu da bizleri karşılıyor. Şimdi aracın arkasına geçelim. Arkadaki detaylara bakalım. Otomobilin arka tarafında karartılmış camlar var. Bu arada bu araçta ekstra bir yalıtım var. Çift cam özelliğine sahip. Daha az ses geçiriyor. Şuralar yumuşak malzeme. Gayet güzel. D segmenti otomobillerde olmazsa olmazlardan bir tanesi bence. Yine deri kaplı malzemeler var. Bu otomobilimizdeki deri Vernasca olarak geçer. Bunlar gerçek deridir bu arada. M Sport paketini aldığınızda bu taba rengini yine alabilirsiniz ama koltuk desenleri, koltuğun tasarımı ve koltuğun derisi bu şekilde değildir. Sentetik olarak gelir. Koltukları görüyorsunuz, gayet güzel ve fonksiyonel. Şöyle içine geçtiğimizde gayet güzel bir diz mesafesi var. Ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Biraz daha geriye yatırabilirim aslında bakarsanız. Koltuk arkaları da gerçekten iyi. Şuralar elektrikli. Şu koltuk şuradan yukarıya doğru böyle kalkabiliyor elektrikli olduğu için. Arkada da klimamız var. 3 bölmeli klima var bu araçta. 2 adet USB Type-C standart olarak geliyor. Gayet güzel bir özellik. Şuradan öne baktığınızda da gayet iyi bir görüntü ve ferah bir tavan bizleri karşılıyor. Şurada da okuma lambalarımız var. Kol dayanağını şuradan indirelim. Burada 2 adet bardaklığımız var. Şöyle açalım. Bardaklarınızı koyup sabitleştirebilirsiniz. Gayet güzel. Şuralarda yumuşak plastik. Kapatalım tekrardan. Baş mesafem bu şekilde. Gayet iyi, ferah. Ben bununla rahat rahat yolculuk yapabilirim. Aslına bakarsanız ben 320'nin arkasını 420'ye göre daha çok beğeniyorum. Burada tasarım farklılığı var. Çünkü neden? 420 arkası kupe şeklinde geliyor. Ha yine insanlar rahat rahat seyahat edebilir ama 320'nin tavan mesafesi gayet iyi bence. Zaten ikisi de D segmenti bir otomobil ama 420 daha böyle Daha spor. Arkadaki oturanlar hani çok uzun boylu olduğu zaman zorluk yaşayabilir. Mesela 1.95 boyundaki kişiler 4.20'nin arkasına rahat edemez. Onlara direkt 5.20 lazım ama 3.20'de gayet iyi. Yani 1.90 boyunda bir kişi bile burada rahat rahat oturabilir ama başı belki değebilir. Arkadaşlar buraya kadar detaylı bir şekilde anlattım. Aklınıza takılan soruları yorumlar bölümüne yazın. Yine şimdi bir özet geçeyim sizlere. 320 M Sport aldığınızda Shadow böbrekler, Shadow jant, 19 inç jant, bir de onun diğer versiyonu vardı, onu da göstermiştim. M disk, M kaliper, karbon trim, M tasarım koltuk, bunlar yok. Dıştan baktığınızda zaten en büyük detay bunlar. Disk, jant, böbrek, arkadaki egzoz uçlarının siyah oluşu. Bunlar dıştan baktığınızda bu aracın M Edition olup olmadığını sizlere bir nebze gösterebiliyor zaten ama tabii ki daha net bir şekilde emin olabilmemiz için içine de bakmak lazım. Çünkü dediğim gibi bunlar opsiyon. Yani şu böbrekler opsiyonel alınabiliyor. Jantlar opsiyonel alınabiliyor. İki opsiyonu aldı müşterimiz. Ama içi belki de bordo renginde bir koltuk var. Bordo renginde olan koltuk M Edition değil. Normal M Sport'tur. Bilginiz olsun. Bu farklılıklar bu aracın M Sport mu, M Edition mı olduğunu gösterir. Ha, şimdi Erdal Bey hangisini tavsiye ediyorsunuz diye bana çok soran oluyor. Ben hangisini tavsiye ediyorum? Ya ikisi de 320 zaten. 1.6 motor, 170 beygir gücünde. İkisi de 250 Nm torka sahip. Yani hızlanma değerleri vesaireleri çok yakın. Ama tabii ki 19 jant aldığınızda bir tık daha ağır olur aracınız. Yani sıfırdan 100'e biraz daha ağır kalkabilir. Çok az yani o salise kadar, yani o kadar abartılacak bir şey değil. Saniye değil yani salise. 0,1-2 salise gibi. Ama gösteriş istiyorsanız, aracımda o da olsun bu da olsun ya hepsini ben opsiyonlarla uğraşmak istemiyorum. Tek paket almak istiyorum, hepsi olsun diyorsanız evet ben sizlere 320 M Edition diyorum. Ya Erdal Bey 320 olsun benim olsun, zaten motoru aynı, şanzımanı aynı, önemli değil diyen müşterilerimiz de var. Ekstra bir zorlamanıza gerek kalmadan M Sport'u alabilirsiniz. Ha, öyle bir şey de var. Şimdi diyelim ki 320 M Sport'u aldınız ya da normal M Edition'ı aldınız. Aradaki fiyat farkı çok aşırı derecede yüksek değil. Tabii ki yani 100 binler oynuyor ama hani çok aşırı derecede yüksek değil. Siz bunları dışarıdan yaptırmaya kalktığınızda zaten o koltuklar olsun, o trimler olsun bunlar çok zor olur. Trimler sökülüp takılması falan berbat olur araç. Yani trim sesi yapar ileride. Daha yüksek maliyetlere yaparsınız. O yüzden baştan almanızda fayda var.
Ama gösteriş, bu kadar çok şeye gerek yok. Sade bir insanım. Ben sadece 320 olsun, benim olsun. Gayet güzel zaten. Aracın her şeyi yapılmış. Ne gerek var onlara dediğiniz noktada da ben 320'yi M Sport olarak almanızı tavsiye ediyorum. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. İkinci eldeki tuzaklara düşmeyin. İkinci eldeki yüksek fiyatlara boyun eğmeyin arkadaşlar. Bayilere gelin. Önce bayilerden bir sorun. Fiyatları nedir, ne değildir? Var mı ellerinde en kısa zamanda gelebilecek ya da iptal olacak olan bir araç var mı? Bunları teyit edin. Ondan sonra ikinci ele yönelin. Ve bu farklılıkları da göz önünde bulundurun. Yakın zamanda araç almış ya da alacak olanlara da aracının aslında nasıl bir şey olduğunu bilmeyen müşterilerimiz de var. İşte bu videoları kendilerine gönderin lütfen. İnsanlar aldığı ya da alacağı otomobilin ne olduğunu bizzat görmesi lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.